Son dönemde siyasette kalitenin kısmen düştüğünü ve sosyal medyada bazen düşünülmeden, arkasından ne geleceği hesaplanmadan yazılan yazıların, işte lakapların vesairenin konduğu absürt olmayan sevimsiz konuşmaları açıkçası ben çok beğenmiyorum. Ama bir yandan da karşınızdaki insan size böyle bir şey yaptıysa, böyle bir eylemde bulunduysa sizin de bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor. Bu da işte o yaptı ben yapayım, ben yaptım o yapsın vesaire de iş uzayıp gidiyor. Aslında ülkemizin çok daha ciddi sorunları var. Keşke ilimizin, ülkemizin sorunları üzerine bu kadar hızlı refleksler gösterebilsek, bu kadar hızlı cümlelerle, boş şeylerle birbirimizi avutmak yerine daha güzel konular üzerinde fikir teatisi yapsak bence çok daha güzel olur diye düşünüyorum.